Şimdi Darwinistleri tekrar tedirgin edecek konulardan bir konuya daha, mikrobiyoloji konusundan DNA tamir mekanizmalarından bir tanesinden bahsetmek istiyorum ben. Fotoliyaz enzimini daha önceden tanıyoruz. Bu enzim DNA'nın tamir mekanizmasında görev alan enzimlerden bir tanesi. Fakat insanlarda değil. Bazı memelilerde, bir kısım hayvanlarda ve hatta bazı bitkilerde devrede olan bir enzim türü. Şimdi ondan bahsedeceğim. Fakat şunu hatırlatmamda fayda var. Ben burada hatırlarsanız 4 ayrı gün diyeyim. <laughs> DNA'nın tamir mekanizmalarının çeşitlerini anlatmıştım. O kadar fazlaydı ki. İnsanda çok fazla çeşitlidir DNA'nın tamir mekanizmaları. Tek bir tane değildir, çok çeşitlidir. Fakat diğer canlılarda çok olağanüstü şekilde korunurlar herhangi bir hasar gelmesinden. Genel olarak hayvanlar, bazı memeliler, hayvanlar ve bitkiler biliyorsunuz güneş ışığına doğrudan maruz kalırlar. Biz de maruz kalırız fakat bizim giyinmemiz gerekir. Yani üzerimizi kapatmamız gerekir çünkü bize zarar verir güneş ışığı. Aslında onlara da zarar verir, DNA'larına zarar verir çünkü ultraviyole ışıktır biliyorsunuz. Eğer fazla ulaşırsa onların da kendi DNA'larına zarar verir. Fakat bu onlarda özel olarak yaratılmış fotoliyaz enzimi vesilesiyle hemen bertaraf edilir. Hemen ortadan telafisi yapılır ve o bozukluk ortadan kalkar. Şimdi çok uzun zamandır bilim adamları bunlar üzerinde deneyler yapıyorlar. En son bir laboratuvar ortamında aşırı derecede ultraviyole ışık vererek bir hayvan hücresinde bunun denemesini yapmışlar. Gerçekten de ultraviyole ışık DNA'nın eşleşirken doğru eşleşmemesine sebep oluyor. Farklı yerlerde farklı bağlantılar kurmasına sebep olduğu için bozukluk meydana getiriyor tabii ki. Hemen koşarak bir fotoliyaz enziminin devreye girdiğini görmüşler. Buraya ulaşan enzim hemen buradaki yanlış bağlantı olan DNA'daki bu parçayı iki başından koparıyor ve ortadan söküp alıyor. Gerçekten çok akıllı bir enzim. Hemen bu arada da DNA'nın üzerinden bir nötron ve proton dışarı atılıyor. Bu ne için gerekiyor? Tekrar kopyalanma sağlansın ve DNA süreci, yani DNA'nın oluşma süreci tekrar başlasın diye onlar dışarı atılıyor. Fotoliyaz enzimi böylelikle oradaki hatayı düzelterek DNA'nın çok güzel bir şekilde tekrar sarmalın yerine gelmesine vesile oluyor. Böylelikle işte dışarıda yaşayan canlılar her ne kadar çok aşırı sıcaklara, çok aşırı güneş ışığına maruz kalsalar da onların bu fotoliyaz enzimi sahip oldukları bu enzim vesilesiyle bu tip DNA bozukluklarından kurtuluyorlar. Şu anda da hali hazırda fotoliyaz enzimi çeşitli vesilelerle insandaki aşırı yanıklarda ve aşırı güneş ışığına maruz kalmalarda oluşan hasarların giderilmesi için tıpta kullanılan bir enzim. Tıpta kullanılmaya başlıyor yani.
Bu Rabbimizin bir rahmetidir. Onlar ona dayanıklı olarak yaratılıyorlar. Bu var olduğu için, hücrelerinde böyle bir enzim yaratıldığı için. Ama yani enzimden beklersek bunu, ben bunu hep hatırlatmak istiyorum. O enzim yapıyor, bu enzim yapıyor falan diye anlatıyoruz ama Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın dilemesiyle her bir enzim görev yapıp orada tamir ediyor. Yani hata tespit ediyor, koşarak gidiyor ve tamir ediyor. Bunu yani moleküllere verecek olurlarsa eğer çok komik duruma düşerler. Ona her ne yapacağını söyleyen Allah'tır. Allah yerin içindekini de bilen, göğe çıkanı da bilendir diyor Rabbimiz ayetinde. Her şeyi bilendir. Hücrelerimizin içinde, atomlarımızın içinde olan biteni de bilendir. Onları yaratır zaten. İşte Allah bunu göstermek için böyle mucizeler yaratıyor maşallah.
Maşallah. Şimdi